Arkadaşlar yine karşınızdayım. Arkadaşlar eğer e, videomdan like abone gelirse arkadaşlar artık artık arkadaşlar kanalımı kapatmıyorum. Abone yüz sonunda abone çıkarsak, güzel aboneye çıkarsak kanalı kapatmıyorum. Korkmayın, kanalımı kapatmıyorum. Öyle söyledim, kanalı kapatmıyorum arkadaşlar. Kanalımda her gün video göreceksiniz. Korkmayın arkadaşlar. Her gün video. Her gün de like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın sizin için kapatmıyorum bu kanalı. Sizi çok sevdiğim için bu kanalı kapatmıyorum arkadaşlar. Eğer çok sevdiyseniz like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Beni kırmayın lütfen. Beni kırmayın. Siz kanalıma abone ol, siz benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hem de sizin için güzel videolar hazırlayacağım, hazırlayacağım. Hem de bilgisayara geçeceğim arkadaşlar. Bilgisayardan bilgisayardan size video çekmeyi video çekeceğim. Korkmayın. Bir yıl kaldı arkadaşlar. Bir bilgisayar benim olacak. Bir yıl kaldı. Bir yılda yeni bilgisayar alacağım. Ondan sizlere güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hem de eğer çok sevdiyseniz güzel like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir arkadaşım arkadaşım bir arkadaşım arkadaşlar demişti bana, eğer P U B G videosu çekersen çekersen yüz yüz like gelir, yüz like gelir demişti. Ben de tamam dedim. Sanırım video gelecek arkadaşlar. Videomuz gelecek. P U B G'yi yüklüyorum. Oradan size video çekeceğim. Onunla size video çekeceğim. Eğer arkadaşlar severseniz bu serinin devamı yeni bölümle sizlerle olacağım. Hem de bu P U B G'nin yeni sürüm de sizlerle olacağım arkadaşlar. Eğer sevdiyseniz arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bay bay arkadaşlar. Çok üzmeyin arkadaşlar beni. Üzmeyin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın P U B G'yi de çok seviyorum. P U B G, P U B G buradan selamlar. Evet arkadaşlar, P U B G yürek arkadaşlar. Benim için en sevdiğim oyun P U B G. Minecraft artık tarihte kaldı arkadaşlar. Minecraft'ı fethettik. Şimdi P U B G'yi geçmeliyiz. Geçtik. Evet arkadaşlar, ben yeni ordu kuruyorum. Yani Uğur ordusu olacak arkadaşlar. Uğur ordusuna katılmak için like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Büyük bir aile olacağız. Aile olmadan sizlerle seviyorum. Aile olacağız arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.